Genelkurmaylığın raporlarında Dersim direnişiyle özdeşleşmiş Seyit Rıza'nın adı da çok sık geçiyordu. Temmuz bin dokuz yüz otuz yedi sonlarında Tunceli'nin bin dokuz yüz otuz yedi itaatsizliğine katılmış olan bütün aşiretlerin bölgelerinde inilmemiş dere, çıkılmamış dağ, taranmamış hiçbir yer kalmamıştı. Sarf edilen bütün gayretlere rağmen Seyit Rıza ve avanesi henüz ele geçirilmemişti. Seyit Rıza bin dokuz yüz otuz yedi Ağustos'unda bin dokuz yüz yirmi birde Koçgiri'den Dersim'e gelen Alişer'le durum değerlendirmesi yapacak, tedip ve tenkil harekatını dünya kamuoyuna duyurmasını isteyecektir.
Alişer Efendi de o gece sabaha kadar zikir ediyor, saz çalıyor. Diyor ki benim bu gece son gecemdir diyor. Efendim söylüyor. Bir de kendinin şehit olacağını bir şey diyor. Ram eyle bize huplerin şahi, benim çektiğimi erdü sema çekemez. Zalimlerin zulmü mazlumun ahi, azim olan arş-ı ala çekemez. Seni seven daim düşmüş esarete, kurtar bizi dedik gel inayete. Gittikçe düşürdüm gami mihnete, hem bu hali şehidi Kerbela çekemez. İnayet eyle şahım geldi zamanı, hoş merhem bağla bu derdi nihani, lütfeyle mahvet şu kavmi mervani, hem bu hali takihi şüheda çekemez. Kendinin şehit olduğunu bu şeyde söylüyor. Taki şüheda çekemez diyor.
Alişer amê na Gafat na dotê ma. Endî otuz yedi yo mêrik şî ke şêro. Şî ke şêro memleketu artık sono Rusya sono kot nêzono. Sono ra ra qop tipe eskero keno virnî tabi peru birnenê ci rê. Yeno virnî Zeynel vatêne mordemê de yo. Vistewre yeno hem mordem hem vistewre amêne. O vina çê sura Halvorî ra. Ez sonê dast mordem. Vanê kewrayê doştê. Çi zonê ke sonê îno kisenê, uza sonê. Ya cinîye vana ke nê nêtê nîno bozux na yenê. Nîyadana ke Zeynel teyro vanê to anêkeno, kewra o. Zeynel tenê peyser vindeno, ravê rusneno yîno. Nanê mêrike kisenê. Efendim. Tufong cinike de beno, nana pa cinike jû kisena. Biraz ay kisenê, ay kisenê, sare, sare ki üstelik ben.
Nika aşîrî kotê hetê dewlete.
Tabii ya, ya bersa kistene sara ben vatê nîyado ma kisto ha. Yani pê san gure pê çi guretêne werdêne ha.
Di mordem, vake la Osman mi de bir esad peyser çamur metersi. Perey dayızı. Ber Erzinga, ber Pirdi Muti, ber uza sek ben nas ke hêrsino tabi hêrsa fotoğrafı xo est.
Tabi uca de cendermî sêr kenê, jû naw sakallı yo. Nê serê xo nîya hemin sarmış kerdinê. Ortê kî nîya onte ci yanî ser de çû, orta xo. Cendermî yenê virnî vanê amca tu kam a, kotî ra yena? Vano çi pers kenê, Feqî Rizo ke vanê ez o. Ha, vanê no Seyîd Riza hêno. Tesir de bildirmiş Erzingan kenê. Vanê jo yaşlı naw amo ta ma naw yakalamış kerd. Ma dira pers kerd vano Feqî Rizo. Vanê biya hêno Seyîd Rizo.
A dot çak mano ben e, Xarpêt uza rasnenê pê Seyid Rıza, Hüseyin Seyid Pili Kurusun. Fındık Ağa, Hesi ve Kış efendim dipse ki Demeno. La Zıvlar Ağay, Hasan Ağa, Jiki Ali Mir Silvateni. Yinu idam keni.
yetmiş iki kişinin yargılanacağı ve sonunda yedi kişinin idam edileceği mahkemeyi dönemin emniyet görevlisi İhsan Sabri Çağlayangil yıllar sonra anılarında şöyle anlatacaktır. Şükrü Sökmensüer Atatürk döneminin ünlü emniyet müdürlerindendi. Bir gün beni çağırdı. Atatürk Singeç Köprüsü'nü açmaya gidecek. Dersim harekatı bitti. Beyaz donlu altı bin doğulu Elazığ'a dolmuş. Atatürk'ten Seyit Rıza'nın hayatını bağışlamasını isteyecekler. Beyaz donluların Atatürk'ün karşısına çıkmasına meydan vermeyelim. Şükrü Sökmensüer'in yanından ayrılır ayrılmaz hemen hazırlığımı yaptım. Cumartesi günü Elazığ'a yetiştim. Emniyet Müdürü İbrahim Bey'e gittim. Savcı için kural dışı bir şey yapmaz. Mümkün değil dedi. Savcıya gittim. Durumu kendisine anlattım. Bu konuda Adalet Bakanlığı'ndan şifre aldığını ama mahkemenin cumartesi tatil olduğunu, tatilde ise çalışıp karar almanın mümkün olmadığını bana bildirdi ve ekledi. Ben de mahkemeyi etkileyemem. Halbuki biz mahkemenin kararını Atatürk gelmeden vermesini istiyorduk.
Savcı hayır diyor, ben cumartesi günü böyle bir şey toplantı yapamam ve mahkeme karar veremez. O onu istifa ettirmek suretiyle onun yerine başka bir savcı tayin ediliyor ve mahkeme kuruluyor.
Hiç unutmam, Ramazan ayıydı. Gece saat sıfır iki otuzda mahkeme başlarsa sabah erkenden asılacaklar. Farlarla çevreyi aydınlattık. Seyit Rıza sehpaları görünce durumu anladı. Asacaklar bizi dedi. Ve bana döndü. Sen Ankara'dan beni asmak için mi geldin? Bakıştık. İlk kez idam edilecek bir adamla yüz yüze geliyordum. Bana güldü. Savcı namaz kılıp kılmayacağını sordu. İstemedi. Son sözünü sorduk.
Rica etti. Dedi ki benim fazla bir param yok. Bir otuz lira param var. Bir de saatim var. Bunların ikisini de benim oğluma verin. Resik Hüseyin'e verin. Fakat sonradan anlaşıldı ki Resik Hüseyin de idama mahkum edilmiş. Ve onu da işitince tekrar ricada bulundu. Dedi ki beni Resik Hüseyin'den evvel idam edin. Siz ben, ben oğlum benden evvel idam etmeyin. Fakat maalesef onda da riayet edilmedi.
Bu sırada Fındık Hafız asılıyordu. Asılırken iki kez ip koptu. Ben Fındık Hafız asılırken görmesin diye pencerenin önünde durdum. Fındık Hafız'ın idamı bitti. Hiç unutamıyorum. Seyit Rıza'yı meydana çıkardık. Hava soğuktu ve etrafta kimse yoktu. Ama Seyit Rıza meydan insan doluymuş gibi sessizliğe ve boşluğa hitap etti. Evladı Kerbela'yı, bir hatayı, ayıptır, zulümdür, cinayettir, dedi. Hitabet tarzı karşısında benim tüylerim diken diken oldu. Bu yaşlı adam rap rap yürüdü, çingeneyi itti, ipi boynuna geçirdi. Sandalyeye ayağıyla tekmeyi vurdu ve infazı gerçekleştirdi.
Cende bu cesedê ma kerdî vera tîjî. Sarê koyê jele binê lingunê xo de kerdî rast û duzî. Vano pîlê Dêsim ke berdî nêberdî. Vano pîlê Dêsim ke berdî nêberdî. Peydo viraştî, ma rê viraştî, isle û qereqolî.
Dünya bîyana baba günîye. Permeke Xarpêtê orta ko dünya bevêsto, winî vecê pêt. Bak ne dem olsun Sey Riza arso dar ağacıye. Ti kay kena verê vara. Hazır bora. Dünya o vinetî, sen vinet. Se kena.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Seyit Rızaların idamlarından hemen sonra kendisine eşlik eden idari ve askeri zevat da Dersim'e geçerek Hozat Deresi üzerinde yapılmış köprünün açılış merasimine katılacaktır. İktidarın zaferini temsil eden merasimde bu betondan yapılmış